Ceren Hanım, buyurun bebeğiniz.
Anne. O gerçekten benim mi? Benim. Anne bu. Anne bu gerçek mi bu? Anne. Anne bu gerçek. Anne bu gerçek. Anne. Sen ölmedin mi? Sen mucize misin? Sen nesin? Gerçek bu. Gerçek. Anneciğim.
Yavaş. Sen geç kızım, geliyorum. Allah biliyor. Senin o oğluna öfkem dinmedi. Ama ne ona kalk bu bebeğe babalık yap diyebilirim, ne de kendi kızımla gurur duyabilirim. Ben ne yapacağımı şaşırdım Agah Bey. Düşündüm, taşındım, işin içinden çıkamadım. Aklıma tek çözüm geldi. Ben çocuklarımı da torunumu da alayım, gideyim buralarda.
Bu nasıl söz Seher Hanım? Biz birbirimizi şu ana kadar anladık. Bundan sonra da anlamaya devam edeceğiz. Bu iş öyle bir gecede karar vermekle olmaz. Verilirse de yanlış olur zaten. Bakın, şu durumu önce bir sindirelim. Her şey herkes için çok yeni. Siz önce bir sabırlı olun bakalım. Benden haber bekleyin. Ben bir çaresine bakacağım.
Peki.
Buyurun.
Ben daha diyeceğimi demedim.
Bak oğlum bak. Burası bizim evimiz. Burası senin evin oğlum.
Ay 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 maşallah. Ay hadi gözümüz aydın, gözümüz aydın.
Geçmiş olsun.
Gözün aydın. Teşekkürler teyzesi. Anne, ya mamasıdır, bezidir. Biz onları nasıl toparlayacağız? Ben şimdi çok korkuyorum aç kalır diye. Ne yapacağız?
Nurten abla da vardır. İsteyelim getirsin.
İstemez abla. Sağ ol yani.
Anneciğim nereye?
Kızım yorgunum, uzanacağım biraz. Siz de burada fazla oyalanmayın. Hadi eve.
Aa! Bak halası. Bak halası bak. Bak yeğenin geldi. Oğlum bak bu senin halan.
Ay ama sen çok tatlısın, çok güzelsin sen.
Güzel olacak tabii halası. Aynı bana çekmiş.
Ay umarım çekmemiştir.
Kız bana bak. Ben bugün çok mutluyum ha. Sen benim moralimi bozamazsın.
Babası nerede bunun?
Babasını arıyorum ben. Ama açmıyor telefonunu. Kabullenmek istemiyor galiba ama kabullenecek. Tamam mı? <laughs> Sen hiç üzülme oğlum. Baba bizi çok sevecek. Baba hep yanımızda olacak.
Ay, ay maşallah sana maşallah. Kız bu gülüyor bana. Hii, ay maşallah.
Aa! Babaanne ne yapıyorsun ya? Lama gibi tükürüp duruyorsun sürekli. Virüs var ortada, virüs, tükürme.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Sanki bende virüs var.
Kimse yaklaşmasın benim çocuğuma bak. Vallahi ortalığı karıştırırım ha. Aman benim oğlum.
Maşallah, maşallah çok tatlı. Kız, bu hiç Karaçaylara benzemiyor. Ay, ay, ay.
Benim oğlum aynı anasına benziyor. Aynı anası.
Ay Allah'ıma şükürler olsun. Nur topu gibi kanlı canlı bir Karaçay torunum oldu. Kolaysa assınlar bakalım bizi bu köşkten. Hiçbir şey yapamazlar.
Kalın babası bu fotoğrafları görünce ne yapacak?
Uuu, güzel, güzel oğlum benim.
Efendim Cemre.
Neredesin? Konuşmamız lazım.
Cemre ben
Konuşacağız dedim Cenk. Neredesin?
sahildeyim.